Ne yapayım ya, Allah, bu da ikide birdir bana kayıt diyor ya.
<laughs> Niye? Bir şey söyleyeceğim.
Dedektifler gibi ha.
Benim niye bütün kayıtlarımda senin bir corlamanla başlıyoruz biz?
Senden ötürü. Ben bir şey demeyeceğim, kayıt.
Neyse.
Son 2, 3, 4.
4. İnleyen nameler.
Şey, ay tam söylemeyeceğim.
Ne oldu, söyle söyle.
Onu dinlememem gerekiyordu. Ya salak salak şarkı var ya, demin aklıma takıldı.
<laughs> Seversin öyle şeyleri.
Ay yok canım. Thursday. Ta Thursday ne demek lan? Salı mıydı Perşembe? Bak şimdi İngilizcemi sorguladım.
Millet de anlamadı şarkıyı zaten.
Ben şarkımı şey yaptım ben de oradan Thursday. <laughs> Ne alakası var lan? Ay. Cevizim bitmiş ya.
Neyin?
He, ceviz ceviz. Ya nasıl olur çöker ya? Bugün niye sunucu mu yok ya bu haftada?
Düzelir belki ya. Biraz şey.
Düzelmiyor. Ben de MG aldım ya, deniyorum ya, düzelmez. Bana inat yap.
Düzelir.
Sen inanıyorsun.
Kötüyü çağırmıyoruz ya artık hani.
Hı.
Okey.
Buz gibi ayran, buz gibi, buz gibi.
Neydi? Yandım dedikçe edalı cilveli buz gibi lahmacun.
Çiğ köfte.
Nereden aklına geldi arkadaş? Ben ne dedim, o ne dedi ya.
Vallahi çanta bulamadı fakir.
Harbiden ya.
Alamıyor. Bak onun için mermi atacaksın. Bir sürü mermiden <laughs> vazgeçti. Adam çıksa iki mermide tırt. Ete kaldı pırt. Daha vermiyor. Alacaksın alacaksın. Sabret, yukarıda vardır. Ya bana güven.
Sana güveneyim.
Evet. Göte bak, ne yaptım ben bana güvenme.
Sırf bu tepkiyi duymak için var ya.
Benim buraya gene iyi atmış hacı.
Şansım bir hayatta tutmuyor hacı. Oyunlarda tutuyor da. Hayat üzerime basıyor gidiyor.
Yanlışın var. Biz galiba en büyük şansı birbirimizi bularak yaptık. Sonrası kaldı yavrum.
Onda da kavuşamıyoruz. Hayat birleştirmemek için uğraşıyor. Diyor siz ikiniz diyor evlenemezsiniz diyor. İtirazım var.
Peki biz ne diyoruz ona?
Çiğ köfte olsaydı yerdik.
Yavrum sen aşeriyorsun mu?
Evet. <laughs> Ya da kısır.
Duruyor duruyor çiğ köfte diyor. Duruyor duruyor çiğ köfte diyor ya.
Mito oradan bir tane sarsana. Çiğ köftesi. Aa, ne güzel geçti lan oraya. İşte bunlar hep çiğ köfte yemediği için olmuyor. Yeseydi oradan öyle koşmazdı.
Ciddi sıkıntılarım var.
Ne yapayım, seviyor.
Çiğ köfteyi.
He, babaannem et yemediğinde şey yapardı.
Çatıda mı o?
Ben de çiğ köfte yemediğinde deliriyorum. Ucuz lan yapımı.
Lan.
Bak, nerede koşuyor ya? Ön evde mi? Gördü galiba. Şu an gördü. Oturdu ha bombası.
Direkt attı araya. Gene sekmedi anasını satayım, direkt buraya geldi.
Oh. Nereden geldiyse mübarek. Dolu gelmiş.
Falan bir beni bulmamış ya.
Sen bunların hepsini almayı denesene bakayım alacak. Daha şimdiden alamıyorum. Adam nasıl aldı acaba?
Adamda sis bombası yoktu da.
Şuna bak. Mermi atıp da alıyor. Adam mermilerle alıyor. Ya.
Sende ne varmış? Ne yokmuş ki? SLR Beril ikilisi.
Bence güzel.
Yani.
Mermiden yer açarsın. Biraz daha sollu gelmedi mi?
Benim birazcık ne olursa olsun şundan almam lazım. Benim ayarlarım mı değişti oyun içindeki? Şeyi mouse çok tuhaf geliyor bana ya. Ama bunlar zaten aynı. Yo aynı.
BF'den sonra. İşte
Bir yavaş zoom açıyor böyle açtığında bir pinkleşiyormuş gibi geldi de.
64-65 arasına gidiyor. 70'e çıkıyor.
İdeal o normal ya. PUBG için. Ana F ile camı kırmaya çalıştım. BF oynarken elim mousepad'de hiçbir şey takılmıyor Mine. Niyeyse bu oyunu oynarken hep elim böyle mousepad'de bir şey takılıyormuş gibi geliyor.
Psikolojik o zaman.
Çözemedim. Bize denk gelir biliyorsun.
Hafta gene bitti ya la.
Ne o?
Hafta gene bitiyor diyor. Anamın kankasına gelmiş asla.
Ha.
Kası geliyor kankası.
Kankası geliyor kankası diyor. Kadına niye öyle diyorsun lan?
Bir şey demiyorum ki kankası geliyor işte.
Kankası geliyor kankası. Aynen öyle. Kankası geliyor kankası.
Bugün misafirliğe gitti. Oradan da abimlere geçecekti. Hala gelmedi. Ararlarsa ben de gidecektim. Aramadılar.
Hı.
İşim olduğu zaman ararlar gel diye. Bugün işim yok ya aramadım.
Durur durur ararlar. Yarın yokum ben ha. Haberin olsun. Akşam gelirim yani. 10.30 10 gibi.
Okey.
Psikolojime bağlı. Belki pazarda alıp çıkabilirim yine. Ben haber veririm zaten sana. Okey mi?
Tamam.
Hı.
Hı hı. Pazarda çıkarsan abimlere kaçar. <chuckles>
Yarın net. Bak yarın kaçacaksan kaç ama pazar gününü netleştirme. Nereye gidelim? Şuraya gidelim mi?
Gidelim.
Hani gidelim karakola merkeze.
Lahmacun da alak mı gidelim?
Alalım gel.
Lahmacun nereden çıktı lan? Ya senin o söylediğin laf kafama takılmış. Neydi o benim istediğim? Çiğ köfte, çiğ köfte. Lahmacun değil.
Yandım dedikçe edalı buz gibi lahmacun. Senin de kafa oraya gitti tabii.
Söyleme şunu. Çiğ köfte alak mı giderken?
Alalım.
Tamam.
Neli olsun?
Bir marul koysunlar şöyle. Acısı olsun.
Mısır, marul, turşu.
Ha, ne mısırı? Ben mısırla yedim.
Ben kendiminkini yaptırıyorum. Ne o?
Ben hiç mısırla yedim gördüm.
Ben kendiminkini yaptıracağım şeklini söylüyor.
Öyle pis. Midesiz ya.
Ne midesi? Çok güzel oluyor.
Ey midesiz.
Doritos'ta olacak. Üf.
Midesiz.
Ulan domates koydurmak midesizlik.
Ya bırak. Mısır midesiz.
Bak mısır, turşu, kırmızı lahana.
Turşu mu?
Oo yavrum sen daha.
Ah, midesiz. Yavaş çarp yavaş.
Biraz sert bir girdim. Biri girmiş buraya. Kum labirent gibiymiş lan.
Saklanacak yerleri güzelmiş. Buraya mı atladı ki?
Yok artık daha neler dedim.
Yani evinde komşu olmasın.
Takılırız beraber.
Güzelmiş ama. Aa, araba geldi zaten sana.
İndiği gibi de sıktı ya lan.
Gece 3'te mecüş gibi geldi herif, fark ettin mi?
Delindi.
Buralar eskisi kadar hile mi yok? Onu çözemedim ama.
Ağzını açtı ya şimdi.
Ha?
<laughs> Ağzını açtı ya. Bütün hepsi pom pom pom.
Oo. Şimdi var ya, havada 360 döneni kafa atmazsa bize var ya. Yok normalde böyleyken hatırlasana, o arada indiği gibi iki kafa atardım yine. Kaldık. 12 santim.
Meteor. 12 santim meteor olur mu ya?
Lan 1 santim meteor dünyaya çarpsa yok ediyor, biliyorsun değil mi?
Aniden yok olmuş işte.
Peki dünya yok olurken yanımda olmak ister miydin?
Bilmem. Bak bu istermiş ama.
Direktle bakıyormuş aslanım.
Evet.
Nereden sıktı lan o?
Ağaçların arasından bir yerden sonra ama görmedim. Ben görmüyorum.
Şuradan. Kulübenin oradan sıktı.
Oha lan. Nasıl gördün? Ben gene görmedim.
Ya %90 oradan sıktı. Yavrum. Şuradan sıkmadıysa ki sıkmamış. Dediğim yerden sıktı.
Oradan sıksa şu anda sıkıyor. He, ha, he, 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 bele, bele.
Hebele hübele. Açı da yok ha. Şuraya cross koyuyorsa öttürür zaten. Bizdeki şansı biliyorsun. Yani şöyle durur. Ben ona kafa atarım.
Hı.
Bu taraflarda yok.
Kulübeden başka yerden sıkamaz. Net o kulübeden attı buraya. Dur, arkamız rahat mı? Buradan çok güzel görürüm de arkası görecek işte oradan. Geçen böyle fight atıyorum yine. Adam şu çalının içindeymiş. Biz ikimiz fight attık. Herif kalkıp ne bana sıktı ne adama sıktı biliyor musun? Ben öldüm. Adam boost basıyordu, kit basıyordu. Gene sıkmadı. Önünde.
Sabırlı.
Lan ne sabrı ya.
Hı.
Kesin buradan bir yerden adam gelecek şu açıklıklardan ama. Kesin burada da adam var. Kesin ben safe'in dışında kalacağım. <laughs> Adam safe'te kaldı lan. Oh, hiçbir yerde yok ha. Etrafımız tarla. Koşan neden görmüyorsun değil mi?
Hayır.
Takıldığın yere sıçayım hiç. Öl. Hala açısal olarak beni çok rahat görüyor. Oğlum millette şov yapan araba bende gitmiyor lan.
Ya oynadı lan adam. Bir şey geçmedi mi oradan az önce? Oğlum bir şey geçti az önce oradan. Eminim.
Ben görmedim.
Bak hala orada. Anasının örekesi. Ta oradan attı. Allah helal olsun, şu ev kaldı orada safe'te.
Evdeyken öyle.
Ya bu saatten sonra artık bu gitti.
Bir kişi arabayla gidiyor. Öteki nerede? İki kişi.
İşte mesele orada. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok ya. Oynayacağız yani. Biri karşıda gördüm.
Arabayla gelendir belki.
Arabaylaki aşağımda bir yerde durdu da. Şurada gördüm onu. Diğerini. Yanlış görmediysem orada bir şey kıpırdadı. İki tanecik mi düştü? Doğru görmüşüm.
Tutuldular. Aşağıdaki nasıl lan? Ha. Soldan kayadan koşmadı mı? Ağaca doğru.
Şuradan mı?
Evet. Sağ ağaca doğru koştu sanki. Önündeki. Nasıl söylesem sana. Bir sürü ağaç var çünkü. Sen de gideceksin, o da gidecek.
Buradaki de safe'te.
Ha, o ağacın oraya doğru biri koştu sanki. Değilmiş. O da uzakta olamaz. Arabayla mı gidecek?
Mecbur. Ters tarafından indi ya. Yalnız farkında mısın? 500 yani 1500 küsür levellerde adam hiç birbirlerine sıkmadılar.